Ya benim 8 milyon şeyim var.
Herkese merhaba, Devour oynuyoruz.
Ganimetim var. Ne yapacağım ben bunu?
Yeah.
Arkadaş benim de 3 milyon bile benim 2000
Oğlum bu götü nasıl?
Oğlum siz niye gelmediniz bir ESC basılsana
ganimetim var. Hiçbir şey yapamıyorum.
Kanka benim de 8 milyon bak oğlum.
bir. Ne oluyor lan?
Kim la bu ESC basın diye konuşuyor?
Mal mısın oğlum?
Nasıl geçiyoruz?
Öldüm amına koyayım, boğazım ağrıdı.
Beyler bir dakika, Clash of Clans'tayım
Oğlum bak.
Öldüm amına
Nasıl geçiyoruz?
2 dakika dursanız.
Bağırma bak.
koyayım, boğazım ağrıdı. Bele hadi bana.
Bir dakika. <laughs> Videodayım bak.
Samet senin sesine ne oluyor oğlum?
Alo. Alo.
Kura!
Alo. Videodayım bak, ona göre bak.
Meto yanıma gelsene.
Lan ne oluyor bana?
Yanıma gel.
Ananızı sikim neredesiniz?
Meto yanıma gel.
Bra.
Kanka bende yok.
Meto yanıma gel.
Bra.
Yanıma gel. Meto yanıma gel.
Oğlum bir durun lan, bir durun.
Meto yanıma gel.
Bra.
Kemo. Kemo.
Beyler kimden ses çekiyorsa harbi
Beni beklesen kanka bir
Siz bir gitsenize.
götünü sikeyim bu arada.
Siz gidin.
vlog çekeyim.
Siz gidin biz geliyoruz. Siz gidin biz geliyoruz.
Dur dur kanka çözünürlüğü düşürdüm yüksek şu an.
Meto. Meto.
Ne konuşuyor lan bunlar orada? Samet Samet gel gel.
Sesine ne?
La oğlum ekran yok bir dakika.
Samet gel, canavarı etkinleştirerek de korkusunlarım.
<clears throat> Yok yok, şeyler gözüküyor mu? Şeyler gözüküyor mu? Ona
Ya canavar oğlum, canavar.
Bura boş gel.
Samet gel, canavar.
Şeyden sonra mı spam oluyor? Yo yo bekle daha dur amına.
Oğlum canavar. Evet canavarı etkinleştirelim. Oğlum kim yapıyor şunu?
Bu yerli şeyden sonra.
Şu sesi kim yapıyor Samet? Sen mi yapıyorsun?
Bu ne? Aa bak. Ne? Ne oğlum?
Oo diye ses geliyor ya.
Aa, Metan az önce bağırdı ya arkadan. Bak ilk başta itemları toplayak sonra. Ben şurada medkit falan var.
Bir sürü medkit var. Al medkitleri abi.
Yo bir tane medkit burada dursun. İki tane mi koy buraya? Ay lan koy tamam.
Tam burada iki tane su var abi. Onu da unutmuyordum. Geliyorum, senleyim. Ya onlar orada ne yapıyor ya?
Ne bileyim. Açılmıyor buraya gel. Açılmıyor açılmıyor.
Şurada bir tane daha medkit var ha. Bak ben duvar arkası görebiliyorum. Bende öyle özellik var.
Harbi mi? Vay.
Gel gel.
Ha şurada, gel gel.
Gel gel.
Tuvaletin içine koymuşlar. <laughs> Mal mı oğlum bunlar, ne yapıyor orada ya? Gülüşüyorlar. Gel gel gel, sarhoş gibi. Metan. Metan. Ne yapıyorsunuz? Metan. Öyle bir şey yapacaksanız harbi. Ya Metan.
Ama gel.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Gel gel.
Börü börü düşmanlar.
Aa.
Medkitleri alın oğlum. Geri topla.
Ben oyunu
Al onu
Su aldım.
unuttum ya.
al onu.
Dur içiyorum kanka.
Sen bir iç bakayım bana.
Yarasın abime.
Oğlum mal mısınız ya?
Bir çık bir çık.
Kafana.
Ya aç şurayı.
<laughs>
La açın şunu sikeceğim. La yapmayın şunu, vallahi kafam ağrıyor ya.
Tamam ben bıraktım. <laughs>
Sal. Sal da geçeyim sal.
Ya burada bir bok yok, asıl oraya gitmek önemli.
Enayi amına.
Ben kaldım.
Dur dur kiti alayım kiti. Oğlum
Beyler su aldım da bu acı su.
Gel gel.
Maden suyu çıktı beyler bu ya.
acısı mı? Beyler etkinleştirerek gel gel Samet.
Oğlum götün güzel mi?
<laughs> Samet gitsin gel. Gelin abi gel.
Oğlum anahtarınız yok mu ya?
Hani o ne?
Kek.
Yakmadan spamlanmıyor ki amına koyayım.
Aa doğru, gidelim.
Biz ne bulacağız ki?
Dur
Yumurta mı?
Gel takiple takiple, ben takiple.
dur. Medkit oğlum, şu medkitleri falan ortaya yere koyun.
Samet robot oldu beyler. Mete sen benimle gelsene.
Ki ama biz burada yumurta mı arıyorduk la?
Sen benimle dur. Aa, kusacağım bak şimdi.
Gel gel ben bir suyu temizleyeyim.
Ben gidelim.
Tam burada su var zaten. Gel sen benimle. Ben buraya şey...
Oğlum şu an yumurtalar etkinleştirilmedi.
Gelin.
Bak abim de.
Gel.
Bu su niye temizlenmedi? Koymadınız mı? Ha.
Tamam temizledim temizledim.
Hı.
Dur şuradaki suyu da...
Samet sen civciv mi lan?
Hani amına koyayım. Ana.
Ritüel tamamlandı ya kapat.
Ne yazıyor?
Türkçüz beyler, okumayız.
La beni bıraktınız.
Beyler sağlık olsun.
Ananızı sikeyim.
Ankara sesini zihnimde verebilir misin? Ya hangi mal etkinleştirdi? Kanka? Kanka? Alo. Ay sizin ben var ya gittiniz de sesinizi de duymuyorum. Oğlum. Ne oluyor lan? Kanka. Alo.
Yıkama yıkama.
Allah belanı
Alo.
Mert.
vermesin ya. Git şuradan.
Alo.
Alo kanka neredesiniz ya?
Mert sen... Ne oluyor lan?
2 saattir sizi oluyorum. Şu enayi kusuyor.
Yumurta bıraktı, yumurta bıraktı.
Ben şuranın namamına bırakayım.
Buraya bıraktı herhalde.
Beyler yumurta göz göz. Illuminati.
Göt mü?
Ya
Anahtar buldum burada.
<laughs>
Illuminati.
Kanka.
Ne? O da yedi.
Tam herkes bir yumurta alsın.
O da yedi.
Illuminati.
Samet sen niye robot oluyorsun bir yandan?
Lan ne bileyim amına.
Oğlum bir yerlere kusuyor bu.
Gel yukarı gel. Odayı hediye açacağım.
Alo.
Gel yukarı gel.
Gel gel Illuminati benim yumurta.
Aha yumurta var. Aldım.
Tamam benim yumurta Illuminati.
Tamam ben de alacağım. Ben de alacağım yumurta, bekleyin.
Tamam gel sana da yumurta bulalım. Evet. Aha burada da yumurta var.
Tamam ben de alıyorum. Samet nerede Samet?
Samet malında yok sadece.
Mal ya aşağıda keyif yapıyor. Banyo terliği mi lan?
Ya 7 numaralı odayı bulun beyler. 7 numara.
Niye?
Anahtarı var. Samet depo anahtarı lazım.
Ha.
Samet değil depo anahtarı.
Meto gelsene benimkini temizleyek.
Gel neredesin?
Lan Samet.
As.
Samet.
Aa yumurta yumurta Samet. Samet'i bulun.
Yumurta var.
Samet.
Samet'i bulun. Samet'i bulun.
Buradayım.
Gel yumurta var Samet.
Yumurta da bulmuşlar sana.
La yumurta var gel.
Tamam geliyoruz geliyoruz bekleyin.
Samo.
Neredesin amına?
Çatı katı.
Ya Samet bir çek amına. Ya oğlum merdiven yok ama.
Dur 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 korkutma amaçlı açtım.
Ya kanka canavar sese duyarlı. Geri zekalı.
Ha tamam o zaman. Yarra bağırıyor zaten.
O da doğru. <laughs> Ya gelin şuraya bir ya. Alın şu yumurtayı.
Aşırı.
Oğlum o ışığı tutan kim? Alo.
Ananı sikeyim ben.
Hı.
Ananı sikeyim ülkücüler geldi.
Ya
Gel gel. Al şu yumurtayı al.
Gel gel yumurta var.
Ya gelsene buraya.
Aha burada da var la. Beyler bende de, benim elimde de var.
Samet gel beni takip et. Beni bir takip et. Samet beni bir takip et.
Bende de var amına koyayım.
Samet beni takip et.
Bende de var. Bende de var.
O zaman gelin şunu ısıtalım.
Beni takip et. Şuraya aç. O da bura. Şey bura. Depo açsana burayı. Samet buraya açsana depo bura. Tuşa
Ne var?
Beyler
yavaş bas amına.
şeytanın şeyi var.
Yıkamamız lazım. Yıkamamız lazım. Satanist işareti var.
Kanka bende göz var, göz var.
Tabi amına.
La bir çık önümden çık.
Illuminati gözü var.
Beyler
Alo. Metan gel şunu şey yapalım ya.
La gel yıkamaya gidiyoruz zaten.
Biz yıkamaya gidiyoruz abi.
Aşkım.
Ne oldu?
Ne aşkım oğlum ne aşkım.
Bir arkana bak hele. Gerizekalı.
Beyler ben yumurtayı bıraksam kaçıyor mu yumurta?
Sen ne ara geldin buraya mı?
Kaçıyor.
Kaçmıyor kaçmıyor.
Ha, ama yerden alıyor.
Kaçmıyor. 2 saniye bıraksam bir şey olmaz.
kaçıyor kaçıyor.
2
2 saniye.
Yıkıyorum beyler.
saniye bıraksam bir şey olmaz.
Yumurta nasıl kaçsın ki?
Örümcek örümcek kaçırır. Beyler ben bir banyo alayım salsana.
Beyler.
Beyler hep birlikte yıkıyoruz.
Ben ne?
Hep birlikte yıkıyoruz.
Beni annem çağırıyor beyler.
Tamam.
Ha ben yıkadım. Satanist işareti.
Aha gördük az
Bir tane daha.
O ne?
önce amına koyayım onu.
Bir tane daha at, bir tane daha at.
Depoda o.
<laughs> Lan elime ne bakıyor?
Eto senin elindeki ne?
Göz göz. Illuminati gözü.
Göz mü?
Biz nasıl aynı anda yıkadık oğlum?
Yıkamadık ki amına koyayım.
Yıkayamadık oğlum, olmadı.
Mert ses çekiyor bu arada.
Kemal, Samet, ses.
Samet boşa yıkıyorsun.
Evet.
Samet boşa
Benim mi sesim çekiyor?
Yo.
yıkıyorsun.
Kendi sesime duyduğuma göre.
<clears throat> Ya oğlum, ola şurada anahtar var. Alsana da mumun oradan.
Samet hani lan?
Hela.
<laughs> Bunun oraya <laughs> herkes burada kimse farkında değil.
O da 4.
Ne çıktı?
Beyler. Samet ustam her gün yıkıyor musun ustam?
Ay bende üçgen böyle üzerinde bir çizgi var. Üçgen.
Her gün acı.
Aa bende
Yerler.
Ustam.
şey var lan. Ne deniyordu ona?
Öğrenci
Alo.
Kum saati.
kardeşim geldi. Kaçı yıkarsın?
Oğlum Mısırlarda olur ya böyle. Ne deniyordu? Piramit piramit. Ah.
Ha piramit.
Ha.
Piramit var.
Piramit sadece Mısır'da mı oluyor ama?
Bende Illuminati gözü var.
Okey.
Kağıda çizerim yine piramit olur.
Illuminati gözü nerede?
Yavaş ama. Beyler Warwick'te Devour oynuyoruz ama.
Allah bana mı diyorsun?
Ne?
Oğlum geldiğimiz yerden geri gidiyoruz.
Mete sen ben niye?
Ben alt kattayım.
İnşallah yan yana.
O da 4'ü mü almıştık biz?
Evet oda 4.
Lan buraya aç bakayım.
Abi odalar üst katta, üst katta genellikle yani çoğu.
Açsana.
Yaklaşıyor felaket.
Ben üst kata çıkıyorum oğlum.
Alev alev alev.
Oğlum üst katta çoğu odalar ya gel.
Ne var burada? Bura nere? Altı mı? Aç.
Altıncı oda.
Ananı!
Oğlum niye korktun lan?
Orospu çocuklar. Yaktılar ki amına.
Dolaba girdim. Kanka sana kolay gelsin.
Ya beni bıraktın.
<laughs> Ya niye yaktınız oğlum?
Mete burada Mete. Mete ha.
Mal mısınız ya?
Sen kim yaktı kim?
Metan yakacak. Başka kim olacak?
Oğlum.
Aldı mı birini? Ananı sikeyim.
Bana niye blok atıyorsun? Bana niye blok atıyorsun?
Ha, sen öldün mü?
Evet blok attım öldüm, seni
Böyle yarrağı yersiniz.
Öyle.
öldürtecektim.
Oda 4, oda 4 kimdeydi?
Kardeş beni bilgisayar kapalı bırakayım.
Oda 4.
Oda 4 kimdeydi beyler? Ha burada Kemal gel.
Bende.
Gel şuraya aç amına koyayım o zaman.
Bende. Ha nerede? Oda 4 neresi?
Lan buraya kustu oğlum.
La oğlum oda 4 nere?
Oğlum boss burada.
Oda 4 nerede? Amına.
Burada burada gel.
Beni ya.
Burası.
Bura amına. Bura bak, bura, bura.
Aç bakayım.
Aa benim işaret.
Koyma lan. Kemal ananı
Eşhedü en la
Koyma mal.
<laughs>
ilahe illallah.
Koyma koyma.
Yakma, yakma dur oğlum,
Hayır hayır hayır, yapma
Estağfirullah.
yakma, yakma.
yapma. Yapma yapma.
Yakma
Eşhedü
Allah.
amına koy.
Allah diye ama.
Tamam.
Şuraya aç, şuraya aç, şuraya aç.
Aç.
Lan karı geldi, karı geldi.
Oda 4.
<laughs>
Oda 4 lazım. Aç şurayı aç.
<laughs>
Oda 4 lazım. Şurayı aç, şurayı aç.
<laughs> Açtım açtım.
Beyler geçmiş olsun derken. <laughs> Ben yırttım, sıra sizde.
Yana dönüşüyor.
Sol tarafa aç, sol tarafa aç, sol tarafı.
Allahümme salli.
Salli Allah.
Ananı s**eyim.
<laughs> Niye kadın? <laughs>
<laughs> Öldü amına.
Allah'ım salli ala dedi gitti.
Ay, karnım ağrıdı.
Enayi ya.
O ne lan böyle? Bu ne oğlum?
Boka.
Yumurta var, alın lan bunu. 2 tane yumurta var burada.
Aldım.
Beni al. Beni al.
Allah korktum lan, bir anda çıktı karşıma.
Beni al. Al beni. <laughs> Al beni.
<laughs>
Beyler burada 3 tane yumurta var bu arada.
Geldim ben birini alacağım.
Tamam ben birini aldım.
O yumurtalar orada kalsın oğlum gel.
Allah beni.
Yerlenebiliriz de ama alıyorlar ki amına.
Tamam ben aldım birini, ben gidip yıkıyorum.
Ben de gidip yıkıyorum.
Abi yıkayın da benim işaretim nerede ya?
Meto su lazım Meto.
Su mu?
Ha, yapacak bir şey yok.
Ha suyu doldur bakayım şuraya.
Sen doldur.
Sen doldur.
Başka su var mı?
Kanka su <laughs> okunmuş su başka yok.
Alo. Benim piramit işaretini bulan varsa söylesin.
<laughs> Okunmuş su başka.
Abi lan?
Ay kanka sen ne yapıyorsun?
Senin işaretin ne?
Piramit.
Piramit. Bak burada olmuyor, gel gel.
Nerede? Hı.
Bak sadece burada da olmuyor, dışarıda falan da oluyor.
Dışarıda mı?
He.
Örnek göster.
Ama map'i bilmediğim için.
Ben de bilmiyorum ki.
Mert gelsene kanka canavarın base'ine.
Oğlum bak şeyden konuşma salak. Niye ki? Niye canavarın base'ine geleyim ki?
Yerini bilsin diye. Ha sen git geliyorsun.
Kemal. Aha Mert gel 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 Mert Mert gel gel.
Ha gel bak yerin senin burada.
Bak kanka şura.
İyi ben yakıyorum.
Beyler.
Yak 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 yak
Yak yak.
Yakın hadi go.
yak.
Yak yak yak.
Allahümme salli ala.
Oğlum yürüyün gidin lan, hepsi etrafımdan gitmiş oğlum, vazgeçtim ben.
Yak babacım yak. La diğerleri nereye gitti amına koyayım? Orospu çocukları. Ne ara 5 olduk amın? La oğlum. La biz ne ara 5 olduk?
Kemal altımızdan da gelebilir amına koyayım.
Beyler beyler. Beyler.
Oğlum buradan bir çıkar biliyorsunuz mu?
Beyler.
Burada ben kalbimi bırakırım.
<laughs>
Ben de.
Beyler.
Neyse Kemal'i yakalarım.
Ben şuraya geçeyim.
Allah beni, Allah beni.
La gelme gelme amına koyayım. Gelme la. Ben bakacağım geliyor mu diye.
Götünü duvara ver, götünü duvara ver.
Allah. Bağır Metan, ülkücüler aç Metan patlat.
<laughs> Komando beyler operasyon. Ağlarımdan dağlara yaşasın arkamı cenab.
Gerisi de duymuyor o zaman.
Arkadan gel.
Türkümüz çağlardan çağlara.
Arkada arkada Samet arkada şuradan.
Lan köşe katmaca,
Gel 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 gel.
Lan geliyor.
köşe katmaca.
<laughs> Geliyor geliyor, arkadan geliyor.
Kanka geliyor.
Nasıl geliyor?
Oğlum vallahi ses duydum.
Adam gelirse sağ tıkı gömeriz.
Beyler ben direkt kaçar beyler arkaya bu arada.
Ne?
<laughs> Beyler en dıştakini alır bu arada.
Aa, aa.
Benim ben.
<laughs>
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 Gel şunu kapat ama. Kafana vuracağım bir tane onu.
Kemal <coughs> tam var şaplatmalık kafana bunu.
Beyler burada da yol var.
Oğlum kendi base'indeyiz ya, şaşırdı şu an. Beklemiyordu burada.
Oğlum.
Kapa şunu amına koyayım.
Ay!
<laughs> Aldı aldı, biri de aldı.
Ah abi.
Aa beyler götürdü beni vallahi.
Götürüyor götürüyor.
Aha yuvadayım, sürünüyorum. Ne oluyor lan?
<laughs>
Ya <laughs> geri zekalılar. Siz niye onu attınız? Ben direkt ölecektim. Aa kapı buldum. Aa gözüm parladı. Beyler.
Bir tane daha şey bulmamız gerekiyor.
Alo.
Ahmet burada kaldırsanıza.
Dur ben lan.
Lan kaldırma, vazgeçtim Metan.
Gel beni düşmanların kavlu geliyor beyler, kaç amına koyayım. <laughs>
Ya gelmiyor.
Beyler <laughs> nereden geldi de tam zıttına bu arada. Bakın hep birlikte şeyi tuttuğumuz
Ben direkt zıplarım.
Geldi.
anda bloklanı geliyor.
Aa!
Tut.
<laughs> Ben kaçar.
Ananı bir
<laughs>
çıkamıyorum.
<laughs> Kapıyı kapattı.
Aç aç kapıyı.
Metan, Metan, Metan.
Ananı sikeyim.
Korktum lan, bir anda çıktı.
Kapıyı kim kapattıysa onun.
<laughs>
<laughs>
Harbi amına koyayım.
Ne? Kapıyı biz kapattık.
Biz kapadık.
Kapıyı biz kapattık.
Bende yumurta var.
Apa.
Kılıç yumurtası var bende gel.
Kapıyı biz
Kemo
Kılıç aslan
kapattık.
nasıl kapadık kapıyı ama?
var bende. Kusuya mı? Kılıç aslan yumurtası var bende gel.
Aa yumurtayı alayım.
Samet'i nereye bıraktı la?
Eyvallah hocam.
Tükürmüş yan kenar bende.
Oğlum Samet'i
Ha burada burada.
Allah sana bak.
Dur bende cam var, onu kaldırayım.
Yukarıya gelin. Çıkın merdivenden.
Tamam geliyoruz.
Salak değiliz, geri zekalı.
Aç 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 aç.
İki tane
İçime.
Ah.
Aslan bolumu da açtı işlesin içime.
Ah.
Oğlum iki tane kit yanında ne geziyorsun?
Ah.
Beyler ben kaçar.
Beyler oyun
Koş koş koş.
Geliyor.
oynayamıyoruz.
Şu kapıları kapat abi.
Kapı.
Geliyor.
Ben saklandım vallahi sizi bilmem.
Lan burada dolap yok.
Mert kumandam geldi kumandam. <laughs>
Lan!
Yakalanmıyorum. <laughs>
Al beni içeri al. Beni içeri al. Ah! Altım ettim ya. Ya abi. Ya <laughs> dilendim bildiğin. Ya abi kapının nereye ya? Nerede oraya geçtin sen? Altım ettim, kulaklığı taktığım saniye çıktı ya.
Aa, yumurta var bunun üstünde galiba.
Şunu yaksana, şunu yak.
Aa, doğduğum yerde yumurta çıktı lan beyler. Alo, şurada bir kit var, onu al.
Şunu kaldırın be. Neyse ben kaldıracağım.
Meto şurada yumurta var ha bak.
Yumurta var, yumurta var, yumurta var. Ananı sikeyim. Yumurtayı alsana Mert sen koş.
Değil mi? Ben yumurtayı alayım aynen.
Allah'ım.
Temiz. Saklandım hocam. Evet, çok iyi. Devam ki.
Tam suyu temizledim.
Kanka suyu temizledim mi? Nerede?
Ha.
Ben yıkıyorum. Haç.
Sen mi yıkıyorsun? Al şunu da yıka.
Ters haç.
Al şunu da yıka. Al şunu da yıka.
Hem koy. Ama koy. Hayır gitme, gitme, gitme.
Tamam gitmeyeceğim. Tamam söz.
Beyler ışık bitti la. Lan ölüyorum la.
Haç.
Açalım abi. Ay ben böyle şeyin var ya.
Allah rahmet eylesin, ben kaçıyorum.
Ya bu ne oğlum?
Bir tane şey bitmişler.
Kaç kişi saldırıyorsunuz oğlum? Gidin lan.
Mert geldim. Mert gel benimle, Mert, Mert, Mert.
Kanka bende şey var, işaret var, yuvarlak.
Gel. Tamam gel. Ha yuvarlak mı? Gel, yuvarlak yerini biliyorum.
Mert, Mert.
<laughs>
<laughs>
Mert üst katta, üst katta, yuvarlak üst katta, yuvarlak
Ha yumurta var, yumurta var, yumurta var.
Üst katta mı?
üst katta.
Üst kata çıkıyorum.
Haç nerede?
Mert.
Haç nerede?
Aa. Bir dakika, üst katta. Üst katta değil mi? Üst katta nerede? Abi bunlar niye bu kadar spamlanıyor ya?
Oğlum yardıma gelin.
Mete geldim Mete.
Ha Kemo.
Geldim geldim gel.
Ben suyun oradayım, yumurtayı yıkıyorum. Alın beni koruyun.
Bu kim? Sen kimsin kardeş?
La amına koyayım aldı gidiyor.
Samet yumurta ne?
Aa buldum yuvarlağı.
Kanka boynuz boynuz. Keçi boynuzu.
Hadi güle güle.
Ben ölüyorum kanka.
Kanka su yıkamanın oradayım.
Ben öleceğim şimdi. Yani öleceğim. Örümcekler öleceğim. Çünkü örümcekler etrafımı sardı.
Yaktım ben.
PKK
Abi benim yanımda üst katta. Yaktım ben. 7 oldu hadi.
Bana geldi.
Hamsi lan. Orospu çocuğu klavye elimden.
Kemo.
Klavye elimden uçtu amına koyayım.
Kanka, keçi boynuzu nerede?
Kimi yakaladı?
Keçi boynuzu nerede?
Kardeş keçi boynuzunu ben gördüm ama üst katta bir yerdeydi.
Ya bir git kanka, bir git ya.
Kemal şunu...
Ne örümcek mi?
Bakın kuru kafa adamın base'indeydi herhalde.
Öldüm öldüm. Allah belanı versin Kemal.
Kanka boynuz burada.
Samet kuru kafayı yaktım.
Keçi burada, keçi burada.
Yaksın mı?
Keçi burada.
Ben Medkit'in yanındayım zaten.
Etrafımda 3 tane Spider-Man var.
Abi keçi burada.
Benim de. Ve mavi ışığım yok.
Meto.
Masanın üstüne çıkın, masanın üstüne çıkın.
Meto.
Öldüm.
Keçi burada ya.
Ananı sikim al.
Tek mi kaldım?
Evet beni çukaradı götürüyor. Ay ay.
Başka kim ölü?
Ben herkes öldü.
Medkit'in oraya gidin, Medkit'in oraya gidin.
Ben Medkit'teyim.
Allah ben bok kovaların orada dolaşıyorum tünellerin içinde.
Üst kattayım herhalde.
Kanka yanımda 3 tane Spider-Man var ve masanın üstündeyim şu an. Ne yanıma gel, biri ışık tutuyor bak gel yanıma.
Ben de
Abi ışık gitti.
Sola dön. Mert yanımdasın, mutfağa gel.
Abi yardım edin, yardım edin. Bende şey var, beni kovalıyorlar 10 kişiler.
Aa,
Kemal üst kata gelsene, ben üst katındayım herhalde.
Alo. Lan bir gidin şuradan.
dur gelmeye çalışıyorum.
<laughs> Mert arkanda örümcekler var. Aa canavar da Mert'e geldi.
Yedim mi Mert'i?
Yo.
Oo beyler gidiyor üst katta.
Kemal sana
Bana geldi, bana geldi.
Gel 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 buradayım.
Yakabildim mi? Yakabildim mi?
Koridorun sonundayım ben. Koridorun sonundayım gel.
Yakabildim mi?
Kemal yumurtayı yak.
Yakabildim mi?
Yumurtayı yak.
Dur sikerim sen şimdi yumurtanı.
Yakamadım ya. Abi sondaydı. Vallahi sondaydı.
Ya kanka yumurta şu an canavarın üstünde.
Allah hadi kaldıracağım mı amına koyayım bunu?
Abi yakamadım mı? Alo.
Memati yoruluyorum. Hiç kalkmak da istemedim biliyor musun? Havalar böyleydi.
Kanka
Şunu öldür, şunu öldür.
Abi vallahi ucundaydım.
örümcek yumurtayı getiriyor gelin.
Yemin ediyorum yakıyordum ya.
Lan nerede?
Aa, şu keçi boynuzu.
Samet yak şunu, bende şey yok.
Samet yak.
Yaktım.
Ya yanımda oğlum kaçıyor. Yaksana şunu.
Kanka keçi.
Lan neredesin sen am?
Keçi. Samet keçi boynuzunu yak. Yumurta kimde?
Lan nerede amına?
Kaçıyor şu an. Kovalıyorum, kovalıyorum. Aşağıda. Öldürdüm.
Üst kata geldi, üst kata geldi.
Neredeydi keçi boynuzu?
Adam altta, adam altta. Amına koyayım sen geldik.
Geli
Beni öldürüyor herhalde Samet. Ben örümceklere öleceğim ki.
aldı Samet'i.
Ben öldüm.
Ya beyler.
Ya beyler.
Adamın memeleri görüyorum am.
Adamın memeleri
Herkes öldü mü?
<laughs> Samet kalıyor sadece.
Samet de aldı götürdü amına koyayım.
<laughs>
Şimdi
Al al.
Ya güzel, herkes öldü.
Ya abi ben onu tam yakıyordum. Ucundaydım. Gitti ya.
Beyler mal olmuşuz burada.
<laughs> Beyler
Benim emtibe gel.
<laughs>
çarpılmışız.
Örümcek senden uzun amına koyayım. Tipe bak lan, marul kafa.
Ay çok korktum.
Pardon, maydanoz kafa.
yanlışımız neydi düşünelim.
Acaba kazandığımızda ne oluyor buna?
Herkes yumurta yaktı mal mal.
Yanıyor mu, gidiyor mu? Ne oluyor? Merak et.
Herkes dedi de Mert'ten yaktı ilk yumurtayı.
<laughs> Siktir git.
Sonra ben öldüm, benim yumurtayı aldı.
Gelmiş. Gelmiş benden yak yak yakak.
Yakılacak yerler karışık karma karışık olduğu için zor oluyor.
Samet yapma yapma.
Karışık, karma karışık olduğu için
Oyuncu mikrofon var.
Yalnız ben
zor oluyor.
Samet senin sesi kalınlaşıyor oğlum bir yanda.
harbi oğlum.
Ay, adam oluyor mu?
Neyse hadi kapatayım ben videoyu.
<laughs>